Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fena yargı mod açtık. Arkadaşlar bayağı dondu. Yani şey bayağı dondu. İnternet dona dona oynadık falan. Bu seri gelecek. Yani 3 like atarsanız 2 gün sonra gelecek. Ama eğer atmazsınız 4 gün sonra gelecek gençler. Çok iyi oldu. Bayağı zorlandım. Bayağı sinir oldum internetten. Editlemesi çok zor oldu. İyi seyirler. Bir like atın ya. Hadi görüşürüz. Kanka gördünüz. Ölmüyor adam ya. Vallahi gençler bayağı bayağı şey oldu. Bayağı uzun oldu. İnşallah görüşürüz. Abi ben neden senden avantaj bulduğumda atlıyorsun ya? Abi gerçekten sıfır kill. Ama abi ne yapmışım? Ama kasıyor ya. Arkadaşlar bilmiyorum size nasıl görünüyor ama ben abi benim de güzel bir internetim. Bak ne yapıyorum ben. Arka yedim. Uuu, güzel refleksti. Güzeliz, güzeliz. Nice. Arkadaşlar düşene kadar ben adamı vurdum ne? Abi sol altta görüyor musunuz gençler? Ben oraya zoom yapacağım. Abi. Uf ya. Pinkle. Hayır hayır. Aldık. Ambar kralları var ya şu an bana gülüyor. Lan ezik. Lan noob. Lan. Abi ne yapayım yani? Ben bu gerek. Arka arka arka. Abi yok. Abi klasik değil. Bu adamlar kazanıyor.
Kardeş. Kardeş sen kimsin? Neyse. Arkadaşlar zoom yapacağım neyse. Her çıktığı anda zoom yapacağım. Yani bilmiyorum sizin internetleriniz nasıl. Ama yeter daha. Yeter. Yandık. Ya. Yok yok olmayacak. Videoyu editlemesi var. Çok zor. Abi bayağı sürecek. Editleme bir saat. YouTube atması bir saat, toplam bayağı oluyor. 10 dakika 2 saat. 10 dakika 2 saat. Ama iki maç atacağız gençler. Bunlar bizi daha duman etti. İki maç atacağız. Yok yok. Tokatlandık. Tokatlanıyor. Adam kör oldu. Adam beni nasıl vuramadı lan? Kör oldu. Hocam, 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 hocam dur hocam. Hocam, hocam. Selamünaleyküm. Oh, <laughs> abi kör oldum. Kör oldum hocam. Gözüm yok. Kolum yok. Kolum yok. Ya böyle bir şey olamaz. Hemen öbürsüne geçelim gençler. Şimdi ikinci maçtayız. Of ya çok kötü ya. Gençler bu arada şey. Bak yine çıktı, gördünüz. Gördünüz. Yine zoomlayacağım. Yine zoomlayacağım. Sonuna kadar. Bak yine zoomlayacağım. Abi yok böyle bir şey. Şu an diyeceksiniz yeter lan zoomlama artık lan. Anladık. Ama kankalar gerçekten. Kanka sen nasıl uçuyorsun öyle? Süpermen mübarek. Bak. Abi çok kötü. Adamlar yemin ederim hile mi lan? <laughs> Eskiden arkadaşlar çok yapıyorlardı adamlar. Hile hile yok artık hile hile. <laughs> Bizim Team hep öyleydi. Hile lan. Lan hile. Bak vuramıyorum hile. MS çıkıyor. MS çıkıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bir dakika.
Kör oldum. Gözüm yok. Nasıl bir sprey? Bunu yaşanmamış görelim gençler. Öyle bir şey duyulmadı, edilmedi, yapılmadı da. Aha bu yapıldı ama. <laughs> Lan dur ben de gittim ya. Belki daha iyi olur. Adam ne vurdu be. Helal olsun. Bir dakika kanka. O zaman al. Olmadı. Selamun. Selamun. Abi. Abi. Çok zor. Bunda iyi olana kadar, yani iyi olduğumuzu ne zaman söyleyeceğim? Onu göreceksiniz. Tabii ki de 20 kilo alana kadar veya bu map'te. <laughs> Görevimiz bu. 20 kilo alana kadar bu video bitmeyecek. Bence ölene kadar bitmeyecek bu video. Tabii PUBG kaldırana kadar. Belki kaldırırlar oyunu. Nereden biliyorum? Hocam yok. Ne bombası atıyorsunuz be? Gençler bak, bana kolsuz diye bir şey sakın. Böyle bir kolsuzluk var. Ama biz boşuna yaşıyoruz. Abi bilgisayarım olmasa var ya, ben şu anda kalktım. Çok kötü. Oğlum bizim takım ne yaptı be? Helal lan. Helal gençler be. Ben kolsuzum, siz değilsiniz. Siz kralsınız. Ben Era oynayabiliyorum ya. Era, Sanhok. Ya. Gençler. Bu arada adam dağıttı be ortalığı. Bak. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Oha ama arkadaşlar sağ tuşa yapıyorum ya. Bir can kalmış. Onun yerinde olmak istemem. Bir kafaya gidiyor.
Ya 12 can ne? Kankam 12 can ne ya? Ben neden? Sizin balınız ne? Sizin balınız mı var yoksa ben mi mal? Bana bunu açıklayın. Kaybediyor. Vallahi kaybediyor. Billahi kaybediyor. Hayır. Gençler görüyorsunuz ya. Siz benim yerimde olsanız ne yapardınız? İnternet yok, ne yapardınız? Bana bunu açıklayabilir misiniz? Gençler, bu videoyu beğenmeyi unutmayın çünkü editlemekte like, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın gençler. Seviliyorsunuz. Bay bay. Hocam.